Vajinal mantar enfeksiyonlarının en önemli belirtisi kaşıntıdır. Vulvada ve vajende bir kızarıklık meydana gelebilir. Aynı zamanda beyaz, peynirimsi, partiküllü bir akıntıya yol açabilir. Hem vajenin içinde hem dışında kaşıntıya yol açabilir. Onun dışında idrar yaparken yanmaya yol açabilir ve bir irritasyona yol açabilir. İlişki esnasında hassasiyet çok fazla olduğu için cinsel ilişkide zorluk ve ağrıya yol açabilir. Mantar enfeksiyonları cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon kabul edilmez. Çünkü vajende zaten mantar mevcuttur. Yaklaşık vajen florasının %10'unu mantarlar oluşturur. Ancak vajen florasının bozulduğu bazı durumlarda bu oran artmaktadır. Arttığı zaman işte o bölgede hastaya kaşıntı ön planda olacak şekilde diğer bulguların hepsini yapabilir.